Ne bağırıyorsun be? Elimi mi yiyeceksin?
Afiyet olsun.
Sal elimi.
Muayene toplandı valla.
Çok tatlılar lan. Tiplere bak. Aa, yaprak. Ne ara? Biraz uzaklaşalım.
Sevdiler. Anneleri de orada.
Evet bak bu.
Bak o grili de geldi arkadan.
Tüm aile burada. Anne, annen çekil amma ya.
Anne de geldi, bu da geldi.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Şimdi alayım. Bu da kaçandı. Bu da kaçıyor. Şimdi topla.
Oğlum üç tanesini de yakaladı çocuk ya. Ver bir tanesini bana ver bari.
Al bir tanesi.
Seç beğen al mantığı mı oğlum bu?
Hı hı. Seç beni al kardeşim.
Ver üsttekini. Tutundu.
Seç beni al.
Tipine bak. Tipine bak. Bunun için kaç para istersin?
O yedi bin lira.
Evet senin <laughs> bir de mizah yapıyor amına.
Ya küçük yavru. Biz bu yavruları çok zor buluyoruz.
Vay amına.